Önce şunu söyleyeyim. Burada adam bana f'in tersinde 12'yi mi soruyor? F'in tersinde 12'yi soruyor değil mi? Arkadaşlar f'in tersinde 12'yi bulmak için öncelikle bizim bu fonksiyonun denklemini bilmemiz lazım. Fonksiyon denklemi bir doğru denklemi. X'i nerede kesti arkadaşlar? 4'e 0 noktasında kesti. Y'yi nerede kesti? Dikkat edin. 0'a 8 noktasında kesiyor değil mi? Peki arkadaşlar doğru denklemi yazmanın pratik yolu neydi? X'i 4'te kesti. X bölü 4. Y'yi 8'de kesti. Y bölü 8 eşittir 1. Arkadaşlar fonksiyona dikkat edecek olursanız y eşittir fx biçiminde. Yani kim yalnız bırakıldı? Y yalnız bırakıldı. O zaman buradan bir takım işlemler yapacağız. Burayı 2 ile genişlet. 2x artı y bölü 8 eşittir 1 oldu. Altında gizli 1 var. Hangi işlemi yapıyorduk? İçler dışlar çarpımı. Tamam. Ne oldu burası? 2x artı y eşittir buradan 8. Y yalnız bırakılırsa 8 eksi 2x olur. Yani bizim fonksiyonumuzun kuralı neymiş arkadaşlar? 8 eksi 2x'e eşit olmasıymış. Ama adam bana ne soruyor? F'in tersinde 12'yi soruyor. Arkadaşlar şimdi ben fonksiyonumu şuraya yazıyorum. Y eşittir fx, o da eşittir 8 eksi 2x fonksiyonu var elimde. Bu fonksiyonun tersini bulmam gerekiyor. Ters bulmak demek içerideki ve dışarıdakinin yerini değiştirmek anlamına gelmiyor muydu? O zaman değiştirelim. F'in tersinde 8 eksi 2x eşittir x mi olacak? İçerideki adam kime eşit olmalı?
12.
12'ye. Peki denklem çözmeyi hatırlıyor musunuz en basit düzeyden?
Evet.
Nasıl yazacaksın? Diyeceksin ki hocam şöyle düzgün yazalım. 8 eksi 2x eşittir 12. 12'yi bu tarafa, eksi 2x'i bu tarafa atalım. Bunu şöyle yazalım. 8'ler sıkıntılı olmaya başladı. 8 eksi 12 eşittir 2x'ten. Ne oldu burası? Eksi 4 eşittir 2x mi oldu? X de buradan bize kimi verdi? Eksi 2'yi verdi. Arkadaşlar x eksi 2 olduğuna göre f'in tersinde 8 eksi eksi 2 çarpı 2 eşittir eksi 2 olacak. Burası ne oldu arkadaşlar? 12 oldu. Yani f'in tersinde 12 eşittir eksi 2 oldu. Cevap eksi 2 oluyor.